Neden susuyoruz? Duygularımızı bastırmak için susuyoruz çoğunlukla. Çoğunluğa uyum göstermeye çalışıyoruz. Çünkü saygı görmek ve bütünün parçası olmak istiyoruz. Dolayısıyla düşünceleri, beklentileri ve tercihleri toplum tarafından kabullenilenler daha çok konuşuyor. Kabullenilmeyenler daha az konuşuyor ya da susuyor. Burada bir boyun eğicilik şeması var. Kendini doğru bir şekilde ifade edememek var. Mesela hayır diyememek var. İçe dönüklük ve güven eksikliği var. Mükemmeliyetçilik var. Aşırı sorumluluk almak var. Stresi yönetememek var. Sınır ihlalleri var. Güçlü görünme çabası var ve aşırı fedakarlık var. Çoğu zaman çoğunluk aynı fikirdeymiş gibi sanılıyor. Oysa konuşmayanlar ve susanlar çok fazla. Mesela anne babasının bir konuda aynı düşündüğünü gören çocuk farklı düşünse de bunu onlara yansıtmaz ve uyum sağlamaya çalışır. Fikrini dile getirmez ve susar. İş yerinde yeni bir uygulama için herkes aynı fikirdeyse farklı ve orijinal fikri olan çoğu zaman susar ve söylemekten çekinir. Arkadaş sohbetlerinde konuşulan konunun dışında kalan kişi çoğu zaman susar. Çünkü hiç kimse sürüden ayrılıp yalnız kalmak istemez. Oysa azınlık da konuşabilir ve bazen azınlık konuşursa çoğunluk susmak zorunda kalabilir. Bu konuda bilimsel bir çalışma yapılmış. Elizabeth Noel Newman'ın geliştirdiği suskunluk sarmalı kavramı tam olarak şunu anlatıyor. İnsanlar azınlık durumuna düşmemek için düşünce ve isteklerini ifade etmezler. Bazen de medyanın manipülasyonlarıyla çoğunluk susturulur. Niye kimse bir şey demiyor? Niye kimse bu durumu protesto etmiyor diyebilirsin. Yani herkes bu kadar korkuyor mu? Bazen hayır demekten ya da göreceğimiz tepkiden korkar susarız. Aşırı fedakarlık yapıyoruz. Her şey dengede ve mükemmel gitsin istiyoruz. Çoğu zaman da bunun için susuyoruz. Sınırlarımız ihlal ediliyor ve nasılsa idare ediyorum diyoruz ve yine susuyoruz. Güçlü görünmeye çalışıyoruz. Sanki konuşursak herkes zayıflığımızı anlayacakmış gibi. Aşırı sorumluluk alıyor ve hiç şikayet etmiyor, susuyoruz. Üstelik bu durumda stresimizi de yönetemiyoruz. Ama hep mütemadiyen içimize atıyor ve yine susuyoruz. İçe dönük, özgüven sorunu yaşayan insanlar da susuyor. Aslında tek bir kelimeyle söylemek gerekirse cesaretli olarak, cesur davranarak aşabiliriz. Endişelerinizin çok yersiz olduğunu konuştuğunuzda ve cesaret ettiğinizde anlayacaksınız. Burada iletişim dili de çok önemli tabii. Her şeyi söyleyebilirsiniz ancak doğru dili kullanarak ve doğru yöntemi kullanarak. Doğru bir yoldan iyi niyetli söylenen sözler tepki değil takdir görür. Denemesi bedava. Ne dersiniz?
Cesur olmaya var mısınız? Videoyu beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.